Efendim? Evet, otobanın suya açıldığı yer. Botan Vadisi. Balıkları görüyor musun ya? Otobanda balık gidiyor.
Rezillik lan. Ben böyle bir rezillikle karşılaşacağıma hiç gelmeyeydim daha iyi.
Otobanın <laughs> denize açıldığı yer. Biraz entere. Ha, burası köye giden bir yol.
Otoban artık sular altında ya abi.
<laughs> Çocuklar nasıldı?
Güzel miydi?
Ha, memlekete deniz gelmiş. İşin en ilginç yanı şu. Yol suyun içine giriyor ya.
Baba! Baba! Siz girmeden geleceğiz. Baba geleceğiz ya, bir yere gitmiyoruz.
Ne amca?
Baktın resimlere.
Ha, baktım.
Vallahi çok güzel ha.
Kamera şeyin oraya Güzel çek.
Bir kişi de bizi aldı vallahi. Maha. Maha.
Hı.
Maha. Maha abi bunu bilelim mi lan?
Evet arkadaşlar, son milli parkımız olan Botan Vadisi ve burası Botan Vadisi'nin girişidir arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Şimdilik bu kadar.